Evet arkadaşlar, üçüncü dersimize devam ediyoruz. Ünlü ve ünsüz uyumları. Ünlü ve ünsüz uyumları. Geçen dersimizde anlattığımız gibi Türkçe'de yirmi dokuz tane, alfabemizde yirmi dokuz tane ses vardı. Bunlar ünlü ve ünlü ünsüz harflerdi. Şimdi ilk başta o bahsettiğimiz bir tablo vardı. O tablo bize burada yarayacak arkadaşlar. Öncelikle ünlü uyumlarını görüyoruz. Ünlü uyumunun diğer adı kalınlık incelik uyumu. Peki bu ne demek? Kalınlık incelik uyumu demek arkadaşlar. Hani bahsetmiştik ya kalın harf, kalın ünlüler ve ince ünlüler diye. Türkçe der ki eğer bir sözcükte kalın ünlüyle başlamışsak kalın ünlüyle devam edeceğiz. İnce ünlüyle başladıysak ince ünlüyle. Yani bu ne demek? Sözcük A, E, I, I, O, Ü ile başlıyorsa A, E, I, I, A, A, I, O, U ile devam edecek. E, I, Ö, Ü ile başlamışsa arkadaşlar ne yapacak? Yine E, I, Ö, Ü ile devam edecek. İşte buna biz ne diyoruz? Kalınlık incelik uyumu, diğer adıyla büyük ünlü uyumu diyoruz. Aslında çok basit. Şimdi örneklerden de anlayacaksınız. Mesela öğretmen kelimesi arkadaşlar. İlk ünlüsüne Ö, sonra E, sonra E. Hepsi ince mi? Evet, ince, ince, ince. O zaman arkadaşlar bu sözcük büyük ünlü uyumuna uyuyor diyoruz. Bakın beşik kelimesi E ve İ. İkisi de ince mi? İnce. Uyuyor. Kuraklık kelimesine bakıyoruz arkadaşlar. Ünlüsüne U. Sonra ne gelecek? Yine kalın bir şey gelmesi lazım. A gelmiş. Evet, kalın. Sonra I gelmiş. Evet, kalın. Evet. Hepsi kalın kalın kalın. Ne yapıyor? Kuraklık kelimesi de büyük ünlü uyumuna uyuyor. İşte arkadaşlar örneklerde de gördüğümüz gibi büyük ünlü uyumu demek kalınsa kalın, ince ise ince. Neymiş? Kalınsa kalın, ince ise ince. Bununla ilgili bir takım tabii uyarılarımız var. Bu uyarılara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sorular buradan geliyor arkadaşlar. Bunlardan ilki, Türkçe oldukları halde zamanla ses değişikliğine uğramış büyük ünlü uyumuna uymaz. Bakın ne demiştik? Dil canlı bir varlıktı ve zamanla değişikliğe uğrardı. İşte burada bunun örneğini görüyoruz. Elma aslında neydi arkadaşlar? Alma. Kardeş aslında neydi arkadaşlar? Karındaş. Anne aslında neydi? Ana. İşte bunlar ana anne olduğunda, karındaş kardeş olduğunda ne yapıyor arkadaşlar? Uymuyor. Bu birinci kuralımız. Geldik ikinci kuralımıza. Birleşik ve tek heceli kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Bakın uymaması ayrı şey, aranmaması ayrı şeydir. Bunu karıştırmıyoruz. Uymaması ayrı şey, aranmaması ayrı şey. Şimdi çek ve yat birleşik sözcük. Aç ve göz birleşik sözcük. Bir ve az birleşik sözcük. Söz ise ne arkadaşlar? Tek heceli bir sözcük. O yüzden ne yapmıyor? Aranmıyor. Bir takım ekler büyük ünlü uyumunu bozar arkadaşlar. Şimdi bundan bahsedeceğiz. Üçüncü maddemiz. Üçüncü maddemiz der ki yor, ken, ki, leyin, taş, ımtırak, gil ekleri büyük ünlü uyumuna uymaz. Haydi bir örneğine bakalım. Örneğine baktığımız zaman bakın akşam, akşam ki, sabah leyin. Bir incelersek bakın akşamki kelimesine baktığımız zaman a kalın, a kalın, ki'deki ine ince bozdu. Mesela bekliyor kelimesine bakalım. E ince, i ince, O kalın. Ne yaptı? Bozdu. İşte arkadaşlar bu eklerimiz bizim ne yapıyor? Büyük ünlü uyumunu bozuyor. Gelelim dördüncü maddemize. Dördüncü maddede Türkçe yabancı dillerden geçen sözcüklerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Bakın uymamak ayrı şey, aranmaması ayrı bir şey. Adalet Arapçadan geçtiği için aranmıyor. Kitap Arapçadan geçtiği için ne yapmıyor? Aranmıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın bu dört madde ne yapacağız? Karşımıza soru olarak çıkıyor. Şimdi burada büyük ünlü uyumuna uyanlar, yani tik atacağız, uymayanlara çarp atacağız. Bu etkinliği size bırakıyoruz. Gelelim diğer bir ünlü uyumuna, küçük ünlü uyumu arkadaşlar. Küçük ünlü uyumu düzlük, yuvarlak, yuvarlaklık, darlık, genişlik uyumu. Küçük ünlü uyumu büyük ünlü uyumuna göre arkadaşlar birazcık daha az kullandığımız bir uyum. Peki bunun özelliğini birazcık karışık gibi gözükse de aslında çok basit. Şöyle bir şey söyleyeceğiz. Türkçe'de bir sözcüğün ilk hecesinde düz ünlülerden biri varsa düz ünlü hemen aklımıza, gözümüzün önüne bizim tablomuzu getiriyoruz. Sonraki hecelerde de düz ünlüler bulunur arkadaşlar. Bu nedir? Mesela E düz, İ düz, ne oldu? Uydu. Kalabalık derken A düz, A düz, A düz, I düz ne yaptı? Uydu. İkinci kural der ki, ikinci kural der ki Türkçe'de bir sözcüğün ilk hecesinde Türkçe'de bir sözcüğün ilk hecesinde yuvarlak bir ünlü varsa, yuvarlak neydi? Dudaklarımız öne gidiyordu değil mi? O, Ö, U, Ü. Varsa diğer hecelerde de ne gelmesi gerekiyor? Ya A, E gelecek ya U, Ü gelecek. Bakın ya A, E ya U, Ü. Bakıyoruz ilk hecede ne var? U var. Yani yuvarlak. Sonra ne gelecek? Ya A, E ya U, Ü gelecek. Öyle mi? Evet. Uydu. Bakın yuvarlakla başlamış. Sonraki hecede ya A, E ya U, Ü gelecek sonsuz kelimesinde. Gelmiş mi? Evet. Bu da ne yapıyor? Küçük ünlü uyumuna uyuyor arkadaşlar. Şimdi bazı sözcükler bazı sözcükler Türkçe olduğu halde ne yapıyor? Küçük ünlü uyumunu aranmıyor. Bunlar armut, çamur, kabuk, kavun, kavuşmak, yağmur gibi sözcükler. Bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Zihnimizde tutuyoruz. Çünkü niye? Bunlar Türkçe kelime ama uymuyor. Bakın ne demiştik? A, E, I, I'den sonra A, E, I, I gelecekti. U gelmiş, uymadı. Çamur aynı şekilde uymadı. Yani bu iki kurala, yukarıda anlattığımız iki kurala göre ne yapıyor arkadaşlar? Türkçe olduğu halde e, sözcükler uymuyor. O zaman bu kuralı şöyle bir e, kuralı arkadaşlar şu şekilde ne yapabiliriz? Kafamızda özetleyebiliriz. A, E, I, I'den sonra A, E, I, I gelir.
O, Ö, U, Ü'den sonra A, E, U, Ü. Böyle. Bir daha tekrarlıyoruz. A, E, I, İ'den sonra A, E, I, İ gelir. O, Ü, U, Ü'den sonra A, E veya U, Ü gelir. Bu şekilde zihnimizde küçük ünlü uyumu kuralını e, yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bizim için çok kolay olacaktır. Şimdi dedik ki Türkçemizde e, ünlü harfler ve ünsüz harfler var. Daha deminden beri arkadaşlar ünlü harflerle alakalı olan özelliklerden bahsettik. Geldik şimdi ünsüz harflerle ilgili olan özelliklerimize. Ünsüz harflerle ilgili olan özelliklerimizde arkadaşlar baktığımız zaman bakın ne var? Öncelikle arkadaşlar ünsüz benzeşmesi diye bir olay var. Ünsüz benzeşmesi demek diğer adıyla arkadaşlar ünsüz sertleşmesi. Bakın buna ne diyoruz? Sertleşme de diyoruz. Sertleşme de diyoruz arkadaşlar. Bunu zihnimize tutalım. Peki bu nedir? Ünsüz sertleşmesi. Şimdi şöyle diyoruz. Sözcük yumuşak ünsüzle bitiyorsa, ekin yumuşak ünsüzle başlıyorsa, sert ünsüzle bitiyorsa ek ne yapıyor? Sert ünsüzle başlayan getirilir. Şimdi ne demek oluyor bu? Şimdi diyoruz ki arkadaşlar çiçekçi kelimesi. Çiçekçi kelimesinde bakın son harfimiz ne? Sözcüğün K. Buna eğer yumuşak ünsüz dediğimiz, yumuşak ünsüz dediğimiz B C D G'den bir tanesiyle başlayan bir ek geldiğinde bu ne oluyor arkadaşlar? P Ç T K'ya dönüşüyor. Bakın çiçekçi ne oldu? Çiçekçi oldu. Şimdi bununla ilgili şu anda bana dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü burada bir takım size kolay yollar anlatmaya çalışacağım. Bu kolay yollardan sonra daha da iyi anlayacağınızı umuyorum. Şimdi eğer bir kelimenin sonunda arkadaşlar bir kelimenin sonunda fıstıkçı şahap dediğimiz bunun ünsüzlerinden bir tanesiyle bitiyorsa, bakın bunun ünsüzleri ne? F, S, T, K, Ç, Ş, H, P sesleri. Bir kelimenin sonu bu seslerden birisiyle bitiyorsa buna B C D G ile başlayan bir ek geldiğinde B, C, D, G ile başlayan bir ek geldiğinde buradaki ekin sesleri ne yapıyor arkadaşlar? P, Ç, T ve K sesine dönüşüyor. Örnek. Bakın. Mesela simit kelimesi.
Son harfi ne arkadaşlar? Bahsettiğim harflerden bir tanesi T mi? Buna C eki getirelim. C yapım eki getirelim. Biz bunu Türkçe'de simitçi mi diyoruz yoksa simitçi mi diyoruz? Ne diyoruz? Simitçi diyoruz. İşte C ne yaptı arkadaşlar? Sertleşerek Ç'ye dönüştü. İşte arkadaşlar biz bu olaya ünsüz benzeşmesi, diğer adıyla ünsüz sertleşmesi diyoruz. Ünsüz benzeşmesi, diğer adıyla ünsüz sertleşmesi diyoruz arkadaşlar. Bakın bir örnek daha verecek olursak kitap. Kitap. Buna yine C ekini getirelim arkadaşlar. Biz kitapçı mı diyoruz yoksa kitapçı mı diyoruz? Tabii ki kitapçı diyoruz. Bakın bu ses olaylarını görürken aslında hepsi bu ses olaylarını arkadaşlar bizim karşımıza çıkan olaylar. Bizim karşımıza çıkan olaylar arkadaşlar. Yani e, şunu şöyle söyleyelim. Kesinlikle bunlar biz Türkçe bildiğiniz gibi arkadaşlar konuşurken konuşurken aslında yaptığımız şeyler ama biz bunları ne yapıyoruz şimdi? İsmini öğreniyoruz. Yani hiçbirimiz gidip konuşgan demiyoruz. Ne diyoruz? Konuşkan diyoruz. İşte arkadaşlar aslında Türkçe'de yapmış olduğumuz şeyleri biz şimdi isimlerini öğreniyoruz. Bakın yurtdan demiyoruz. Ne diyoruz? Yurttan. Bakın D ne yaptı? T'ye dönüştü. Yoğurtdan demiyoruz. Ne diyoruz? Yoğurttan. D ne yaptı? T'ye dönüştü. İşte buna ne diyoruz çocuklar? Ünsüz benzeşmesi, diğer adıyla sertleşme diyoruz. Bir takım sesler var. Bunlar yabancı sözcüklerde ise aranmıyor. İstikbal, mahdut gibi. Yine birleşik sözcüklerde dörtgen, Akdeniz gibi, Akbaba gibi sözcüklerde aranmıyor. Evet arkadaşlar, buradaki etkinliği de yine sizden e, yapmanızı istiyoruz. Bu etkinlik size ödev. Şimdi arkadaşlar daha deminkilerde sertleşme yaptık. Şimdi ise ne yapacağız? Sert ünsüzlerin yumuşamasını göreceğiz. Burada yumuşamayı e, sertleşmeye nazaran birazcık daha kolay arkadaşlar. Buradaki olay şu. Eğer Türkçe'de diyoruz ki bir ses, bir sözcüğün sonunda, bir sözcüğün sonunda arkadaşlar P Ç T K, diğer adıyla ketçap diyebiliriz arkadaşlar. Bakın ket, ket, çap. P Ç T K seslerinden bir tanesi varsa buna ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde, ünlüyle başlayan, ünlü neydi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü ile başlayan bir ek geldiğinde bakın burada ne geliyor? Im eki geliyor. Gördünüz mü? İşte buradaki P ne yapar diyor? B'ye dönüşür diyor. Biz kitapım mı diyoruz yoksa kitabım mı diyoruz? Tabii ki kitabım Bım diyoruz. İşte bu ne oluyor arkadaşlar? Yumuşama oluyor. Bakın P sert olan bir ses, B yumuşak olan bir ses birbirine dönüşüyor. Yine ağaç ünlüyle başlayan bir ek geldi. Ağaca. Söğüt, bakın sert bitiyor. Ünlüyle başlayan bir ek geldi. Söğüdü. Renk, ünlüyle başlayan bir ek geldi. İ eki rengi oldu. Ne yaptı? K G'ye dönüştü. T D'ye, Ç C'ye. İşte arkadaşlar sert seslerin yumuşağa dön-, e, yumuşak seslere dönüşmesine de ne diyoruz? E, ünsüz yumuşaması diyoruz. Yine arkadaşlar burada bir takım istisnalarımız var. Bunlar tek heceli sözcükler. Bu kural aranmıyor. Süt, sütü, ip, ipi, kırk, kırkı, yat, yata gibi ne yaptık arkadaşlar? Bunlarda da aramadığımızı görmüş olduk. Şimdi iki bin dokuz Ağustos'ta çıkmış bir sorudan bahsedeceğim arkadaşlar. Soruya baktığımız zaman bakın iki bin dokuz Ağustos'ta diyor ki numaralanmış sözcüklerin hangisinde ünsüz benzeşmesi vardır? Benzeşme neydi? Diğer adıyla sertleşme. Yani fıstıkçı Şahap'a bakacaktık. Sonu fıstıkçı Şahap'la biten, fıstıkçı Şahap'la. Sabahtan kelimesinin sonu fıstıkçı Şahap'la mı bitiyor arkadaşlar? Hayır. Söyledi kelimesindeki söylemek sözcüğü bakın neyle bitiyor? E ile bitiyor. Bunu da alamıyoruz. El kelimesi bakın L ile bitiyor, alamıyoruz. Yani aslında hiç kuralı bilmeden sadece şurayı bilsek. Sondaki ses fıstıkçı Şahap'tan bir tanesi olacak. Değil mi? Bununla, bunu bile bilsek arkadaşlar ne yapıyoruz? Direkt söyleyebiliyoruz. Bakın baktığımız zaman arkadaşlar bakın dedim diyor. Burada da kes-, e, burada da yine yok. Sabahtan kelimesine bakın. Sabahtan kelimesine. Sabahtan kelimesine ne yaptı? Sabah kelimesini burada hemen yana alalım. Sabah. Fıstıkçı Şahap derken H buradan bir ses mi? Evet. Peki başta gelen ek ne? Dan eki gelmiş. Dan eki gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki o zaman ne oldu? D ne yapmış? T'ye dönüşmüş mü? Dönüşmüş. İşte o zaman arkadaşlar burada ne var? Dan eki ne oldu? D T'ye dönüştüğü için cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bir takım ses olayları var. Bu ses olaylarını şimdi göreceğiz. Bunlar arkadaşlar ünlü türemesi, ünsüz türemesi, orta hecenin düşmesi, ünlü düşmesi gibi ses olayları. Bu olayları da birlikte işledikten sonra arkadaşlar e, yine aynı şekilde e, konumuza devam edeceğiz. Bakın ses olaylarında, ses olaylarında ilk önce karşımıza çıkan ünlü türemesi ve ünsüz türemesi var. Peki bu nedir? Şu ünsüz türemesi arkadaşlar, Türkçe'de iki ünlünün yan yana gelmemesi e, diye bir kural var. Bu kuralı hepimiz biliyoruz. Bunun için mesela hak kelimesine baktığımız zaman hak, ı kelimesi gelecek. Buna hakı mı diyoruz? Hayır. Ne yapacağız? Bir tane daha ünsüz türetiyoruz. İşte arkadaşlar buna ne diyoruz? Ünsüz türemesi. His.
His etmek demiyoruz değil mi arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Bir tane daha buna ünsüz getiriyoruz. Ne oluyor? Hissetmek. Bakın buradaki S, ikinci S ne yapmış oldu? Türemiş oldu. Yine aynı şekilde baktığımız zaman şer kelimesi, şer kelimesine bakıyoruz. Bakın şerri, R türedi. Af, F türedi. İşte arkadaşlar normal türeme demek olmayan bir şeyin meydana gelmesi. Düşme ise olan bir harfin yok olması. İşte burada da baktığımız zaman, burada da baktığımız zaman türemede arkadaşlar. Bakın ne yaptık? Burada ikinci bir S, ünsüz bir harf. Burada bir K. Yani eğer türeyen, yeniden ortaya çıkan harf ünlüyse buna ünlü türemesi, ünsüzse ünsüz türemesi diyoruz. Şimdi diğer bir e, ses olayımız ünlü düşmesi. Bu ise arkadaşlar bakın Türkçe'de orta hecedeki ünlü vurgusuz söylenir. Alın, fikir, burun gibi. Orta hecedeki bakın burada oğul da olduğu gibi oğul bakın u sesi, burun derken u sesi. Bunlar da eğer ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde orta hecedeki ünlü düşüyor. Buna da orta hecenin düşmesi diyoruz. Diğer adıyla, daha çok kullanılan adıyla ünlü düşmesi arkadaşlar. Bakın fikir. Şimdi fikir sözcüğüne im eki getiriyoruz. Yani ünlüyle başlayan bir ek geldi. Biz bunu arkadaşlar fikirim mi diyoruz yoksa buradaki i'yi düşürerek fikrim mi diyoruz? Tabii ki fikrim diyoruz. İşte buna ünlü düşmesi diyoruz. Oğul, oğlu, değil mi? Burun, burnu, ömür, ömrü. Bakın sorulara baktığımız zaman karşımıza en fazla çıkan burun, ömür, ömrü bu kelimeler oluyor. Zihnimizde birkaç tane bunu tutarsak örneğini karşımıza soru çıktığında çok daha rahat ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ömür ne oluyor? Ömrü. Burun, burnu. Diğer bir ses olayımız ünlü türemesi arkadaşlar. Ünlü türemesi ise cık cık ekiyle karşımıza çıkan bir ses olayı arkadaşlar. Küçültme eki cık cık. Mesela kedi, kedicik. Bakın bu bir cık cık ekidir. Peki her cık cık eki olduğunda türeme olacağız diye bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır. Örneklerimize bakalım. Dar. Dara biz darcık mı deriz? Darcık diyebilir miyiz? Hayır. Değil mi? Çok saçma biz. Ne diyoruz? Daracık. Genç, gencecik. Dar, daracık. Bakın. Bir, bircik diyemeyiz. Ne yapıyoruz? Biricik diyoruz. İşte gördüğünüz gibi eğer normalde bu kelimede dar kelimesinde darcık derken herhangi bir A sesi var mı? Yok. Ama bunu biz kendimiz ne yapıyoruz? Getiriyoruz. İşte bu fazladan bir ses getirdiğimizde biz buna ne diyoruz? Türeme diyoruz. Eğer bu türeyen ses ünlüyse ünlü türemesi, ünsüzse ünsüz türemesi diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de orta hece ünlüsünün düşmesi var. Biz buna arkadaşlar bakın ünlü daralması da diyoruz. Diğer adıyla ünlü daralması.
Ünlü daralması. Bu da şu arkadaşlar. Eğer orta hecedeki sesimiz arkadaşlar mesela başlamak, ünlüyle başlayan yani A veya E sesi ise veya E, A, E veya e, O, Ö ise, yani bunlarda ortadaki ünlü, e, ünlü A, E ise veya U, Ü ise, bazen I, I ile de geliyorsa arkadaşlar bu ne yapıyor? Daralıyor ve değişiyor. Bu nasıl mesela? Başlıyor kelimesi. Biz şimdi burada yor eki getirdiğimizde başlamak sözcüğüne yor eki getirdiğimizde başlıyor mu diyoruz, başlıyor mu? Tabii ki başlıyor diyoruz. Yani başlıyor desen ne yaparsın? Dalga geçersin. İşte buradaki A, E sesinin I, İ'ye dönüşmesine veya U, Ü'ye dönüşmesine arkadaşlar biz ne diyoruz? Orta hece ünlüsünün değişmesi. Diğer adıyla ünlü daralması. Bakın oynuyor, oynuyor. Gözlüyor, gözlüyor. Yaşıyor, yaşıyor. Bakın A, I'ye dönüştü. E, Ü'ye dönüştü. İşte arkadaşlar biz bütün bunlara, bütün bunlara arkadaşlar ne diyoruz? Ünlü daralması. Buna çok dikkat ediyoruz. Bakın ne yaptı? İşte başlıyor kelimesinde hangi ses olayı vardır? Hemen bakıyorsun. Başlıyor aslında neydi? Başlıyordu. A ne yaptı? I'ye değişti. İşte arkadaşlar bu şekilde orta hece ünlünün değişmesi, diğer adıyla ünlü daralması karşımıza çokça gelen soru tiplerindendir. Bu dersimizi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere.